Yalancı! Bugün gelen derken buraya. Ay İskender bebeğim, sen bu şapşallıkla nasıl yaşadın acaba? Ama merak etme. Eğer takipçilerin seni çok merak ederse gelip benim kanalıma konuk olabilirsin. Lahanacı bebeğim. Yani o kadar çok gürültü yapıyorsunuz ki sizin gürültünüzden dolayı kendi düşüncelerimi bile duyamıyorum, biliyor musun? Asya bebeğim, harika bir video buldum. Kesinlikle izlemen gerek. Aa, ama pardon, ben unutmuşum. Sizin telefonlarınız alınmıştı değil mi? Ay, gerçekten futbol mu konuşacağız? Sence de çok sıkıcı değil mi Ece bebeğim? Daha ne kadar bu saçmalığı izleyeceğiz söyler misiniz? Yürüyün gidelim. Ay iyi ki evde yedek telefonum var. Yani birisi bozulsa ya da kaybolsa diğerine geçmem bir dakikamı almaz. Başka derken? Yoksa mavi ay mı? Duydun mu? Cihangir Hoca bizim mavi tavukları cezalandırmış. Ay resmen sinirlerim yıprandı ya. Ama biraz zor canım benim. Hayır, ben okuma atacaktım. Hayır, sayılmaz, sayılmaz. Aa.